Buradayım. Niye ayağa kalkmıyorsun? Diyor ki ben esir de olsam Müslümanım. Müminim. Allahu Teala Kur'an'da kesinlikle entümül e'levne in kuntum müminin. Eğer gerçek müminseniz sizin üstünüze insan yoktur. En üstün insan sizsiniz diyor. Ben üstünüm, bir küfür temsilcisinin önünden kalkamam, kalkarsam imanım gider diyor. Vallahi böyledir ya. Bediüzzaman. Bunun üzerine General Nikola bunu anlayamıyor. Sorun bakayım diyor. Bunu benim şahsım için mi yapıyor, Nikola için mi yapıyor, yoksa başka bir maksatla mı? Diyorlar ki sen bu generali sevmediğin için bunu yapmıyorsun. Yok diyor, benim generale bir alakam yok. Bu generalin mevkiinde, küfür makamında babam da olsa yine ayağa kalkmam diyor. Bunun üzerine Bediüzzaman'ın bu inancı, bu şahsiyeti, bu dini haysiyeti generalin o kadar hoşuna gidiyor ki bunu derhal diyor serbest bırakın ve memleketinin hududuna kadar da bunu emniyete geri götürün diyor. Ve Türkiye'ye gönderiyorlar. Şahsiyet meselesi bu. Haysiyet ne? Bütün bu haysiyetin, şahsiyetin kaynağı iman, imanın da kaynağı Kur'an. Bu yaşanmış yani. Ezan okundu mu? Bir de bu zattan asılmışken iman şahsiyeti bakımından bir sahne daha arz edeyim. Bir basın mahkemesinde yargılanıyor. Bir hayli şahidi var bu olayların. Basın mahkemesinde risalelerinden dolayı yargılanıyor. İfadesi alınıyor, daktilo çalışıyor, hakim reis mahkemede, reisin yanında hakimler, üye hakimler var. Müdde-i umumi yani savcı orada. Mahkeme devam ederken o mahkemenin bulunduğu semtin camisinin minaresinden muazzam bir ezan-ı Muhammedi okunmaya başlıyor. Allahu Ekber Allah. Ezan-ı Muhammed. Ezan okununca Bediüzzaman susuyor ve ifade için kullandığı ağzını kapatıyor. Sükût. Neyse mahkeme heyeti de bakıyorlar ki ezan okunuyor. Niçin sustuğu belli. Onlar da istemeye istemeye sükût ediyorlar. Ezan bitene kadar daktilo çalışmıyor, ifade devam etmiyor. Sessizlik var, bekliyorlar. Ezan biter bitmez ifade devam edecek. Daktilo yazıcı devam edecek, ifade devam edecek. Onlar öyle bekliyor. Bakıyorlar ki değil. Hemen sırtından hırkasını çıkartıyor Bediüzzaman. Kıble istikametini buluyor. Mahkemenin salonunda hırkasını yere serip Allahu Ekber namaza duruyor. Burası ne olmuştur yani? Ya bu adam deli mi? Ne oldu bu adama diyorlar.
Seferi olarak hemen ikindinin farzını, ikindi vaktiymiş. İki rekat namazı kılıp kalkıyor, mahkeme reisi küplere binmiş. Be adam diyor, garip adam, tuhaf adam, deli misin sen diyor, mahkemedesin, hakim huzurundasın, bu ne biçim şey, böyle şey yapılır mı? Dediği zaman bütün celaletiyle ve şahsiyetiyle Bediüzzaman diyor ki, bana bak efendi, bana bak, hakim sen değil Allah'tır hakim diyor. Onun davetine uydun, benim iki rekat namaz kıldım. Sen neyin hakimisin diyor. Akşam olduğu zaman gözlerine bile hakim olamıyorsun, uyuyorsun. Yemek yediğin zaman bağırsaklarına hakim olamıyorsun, tuvalete koşuyorsun. Sen ne hakimisin diyor. Hakim Allah'tır. Hemen oracıkta fısıldaşıp 2 dakikada beraat kararı veriyorlar. İman şahsiyetinin karşısında kimse duramaz. Bunlar yaşanmış olaylardır. Son zamanımız, bütün tarih böyledir. Yani hepsini anlatmak mümkün değil. Demek ki şahsiyetlerin, haysiyetlerin kaynağı imandır. İmandan uzaklaştıkça, İslam'dan uzaklaştıkça şahsiyetli bir eleman yetiştiremezsiniz.